1. Krallar, 2. Bölüm. Davut'un ölümü yaklaşınca oğlu Süleyman'a şunları söyledi. Herkes gibi ben de yakında bu dünyadan ayrılacağım. Güçlü ve kararlı ol. Tanrın, Rabbin verdiği görevleri yerine getir. Onun yollarında yürü ve Musa'nın yasasında yazıldığı gibi Tanrı'nın kurallarına, buyruklarına, ilkelerine ve öğütlerine uy ki yaptığın her şeyde ve gittiğin her yerde başarılı olasın. O zaman Rab bana verdiği şu sözü yerine getirecektir. Eğer soyun nasıl yaşadığına dikkat eder, candan ve yürekten bana bağlı kalarak yollarımda yürürse, İsrail tahtından senin soyunun adı arkası kesilmeyecektir. Seruya oğlu Yoav'ın bana ve İsrail ordusunun iki komutanı Ner oğlu Abner'le Yeter oğlu Amasya'ya neler yaptığını biliyorsun. Sanki savaş varmış gibi onları öldürerek barış döneminde kan döktü. Belindeki kemerle ayağındaki çarıklara kan bulaştırdı. Sen aklına uyanı yap ama onun ak saçlı başının esenlik içinde ölüler diyarına gitmesine izin verme. Giladlı Barzillay'ın oğullarına iyi davran. Sofranda yemek yiyenlerin arasında onlara da yer ver. Çünkü ben ağabeyin Avşalom'un önünden kaçtığım zaman onlar bana yardım etmişlerdi. Mahanayim'e gittiğim gün beni çok ağır biçimde lanetleyen Benyamin oymağından Bahurimli Gera'nın oğlu Şimi de yanında. Beni Şeria ırmağı kıyısında karşılamaya geldiğinde seni kılıçla öldürmeyeceğim diye Rabbin adıyla ona ant içmiştim. Ama sen sakın onu cezasız bırakma. Ona ne yapacağını bilecek kadar akıllısın. Onun ak saçlı başını ölüler diyarına kanlar içinde gönder. Davut ölüp atalarına kavuşunca kendi adıyla bilinen kentte gömüldü. 7 yıl Hebron'da, 33 yıl Yeruşalim'de olmak üzere toplam 40 yıl İsrail'de krallık yaptı. Babası Davut'un tahtına geçen Süleyman'ın krallığı çok sağlam temellere oturmuştu. Hagit oğlu Adoniya, Süleyman'ın annesi Batşeva'nın yanına gitti. Batşeva ona, "Dostça mı geldin?" diye sordu. Adoniya, "Dostça" diye karşılık verdi ve ekledi. Batşeva, "Söyle" dedi. Adoniya, "Bildiğin gibi daha önce krallık benim elimdeydi," dedi. Bütün İsrail benim kral olmamı bekliyordu. Ancak her şey değişti ve krallık kardeşimin eline geçti. Çünkü Rabbin isteği buydu. Ama benim senden bir dileğim var. Lütfen geri çevirme. Batşeva, "Söyle" dedi.
Adoniya, "Kral Süleyman seni kırmaz," dedi. "Lütfen ona söyle. Şunemli Avişag'ı bana eş olarak versin." Batşeva, "Peki senin için krala konuşacağım," diye karşılık verdi. Batşeva, Adoniya'nın dileğini iletmek üzere Kral Süleyman'ın yanına gitti. Süleyman, annesini karşılamak için ayağa kalkıp önünde eğildikten sonra tahtına oturdu. Annesi için de sağ tarafına bir taht koydurdu. Tahtına oturan annesi, "Senden küçük bir dileğim var, lütfen beni boş çevirme," dedi. Kral, "Söyle anne, seni kırmam," diye karşılık verdi. Batşeva, "Şunemli Avişak, ağabeyin Adoniya'ya eş olarak verilsin," dedi. Kral Süleyman, "Neden Şunemli Avişag'ın Adoniya'ya verilmesini istiyorsun?" dedi. "Krallığı da ona vermemi iste bari. Ne de olsa benim büyüğüm, üstelik kahin Evyatar'la Seruya oğlu Yoav da ondan yana." Bu olay üzerine Kral Süleyman Rabbin adıyla ant içti. Eğer Adoniya bu dileğini hayatıyla ödemezse, Tanrı bana aynısını, hatta daha kötüsünü yapsın. Beni güçlendirip babam Davut'un tahtında oturtan, verdiği sözü tutup bana bir hanedan kuran yaşayan Rabbin adıyla ant içerim ki, Adoniya bugün öldürülecek. Böylece Kral Süleyman, Yehoyada oğlu Benaya'yı, Adoniya'yı öldürmekle görevlendirdi. Benaya da gidip Adoniya'yı öldürdü. Kral, Kahin Evyatar'a Anatot'taki tarlana dön dedi. Aslında ölümü hak ettin ama seni şimdi öldürmeyeceğim. Çünkü sen babam Davut'un önünde Rab Yahve'nin antlaşma sandığını taşıdın ve babamın çektiği bütün sıkıntıları onunla paylaştın. Eli'nin ailesi hakkında Rabbin Şilo'da söylediği sözün gerçekleşmesi için Süleyman Evyatar'ı Rabbin kahinliğinden uzaklaştırdı. Haber Yoav'a ulaştı. Yoav, daha önce ayaklanan Avşalom'u desteklemediği halde Adoniya'yı destekledi. Bu nedenle Rabbin çadırına kaçtı ve sunağın boynuzlarına sarıldı. Yoav, Rabbin çadırına kaçıp sunağın yanında olduğu Kral Süleyman'a bildirdi. Süleyman, Yehoyada oğlu Benya'ya git, onu vur diye buyruk verdi. Benaya Rabbin çadırına gitti ve Yoav'a, "Kral dışarı çıkmanı buyuruyor," dedi. Yoav, "Hayır, burada ölmek istiyorum," karşılığını verdi. Benaya gidip Yoav'ın kendisini nasıl yanıtladığını krala bildirdi. Kral, "Onun istediği gibi yap," dedi. "Kendisini orada öldür ve göm. Yoav'ın boş yere döktüğü kanın sorumluluğunu benim ve babamın soyu üstünden kaldırmış olursun. Rab döktüğü kandan ötürü onu cezalandıracaktır. Çünkü Yoav, babam Davut'un bilgisi dışında kendisinden daha iyi ve doğru olan iki kişiyi, İsrail ordusunun komutanı Ner oğlu Avner'le Yahuda ordusunun komutanı Yeter oğlu Amasya'yı kılıçla öldürdü.
Böylece dökülen kanlarının sorumluluğu sonsuza dek Yoav'ın ve soyunun üstünde kalacaktır. Ama Rab, Davut'a, soyuna, ailesine ve tahtına sonsuza dek esenlik verecektir. Yehoyada oğlu Benaya gidip Yoav'ı öldürdü. Onu ıssız bir bölgede bulunan kendi evine gömdüler. Kral, Yoav'ın yerine Yehoyada oğlu Benaya'yı ordu komutanı yaptı. Evyatar'ın yerine de Kahin Sadak'u atadı. Sonra kral haber gönderip Şimi'yi çağırttı. Ona, Yeruşalim'de kendine bir ev yap ve orada otur dedi. Hiçbir yere gitme. Oradan ayrılıp Kidron vadisinden öteye geçtiğin gün bil ki öleceksin. Sorumluluk sana ait. Şimi krala, efendim ve kralım, peki diye karşılık verdi. Kulun olarak söylediklerini aynen yapacağım. Şimi Yeruşalim'de uzun süre yaşadı. Aradan 3 yıl geçmişti. Şimi'nin iki kölesi Gat kralı Maaka, oğlu Akiş'in yanına kaçtı. Kölelerin Gat'a kaçtığını Şimi'ye haber verdiler. Bunun üzerine Şimi kalkıp eşeğine palan vurdu ve kölelerini aramak üzere Gat'a, Akiş'in yanına gitti. Kölelerini bulup Gat'tan geri getirdi. Şimi'nin Yeruşalim'den Gat'a gidip döndüğü Süleyman'a anlatılınca, Süleyman Şimi'yi çağırttı. Sana Rabbin adıyla ant içirmedim mi? Dedi. Kalkıp herhangi bir yere gittiğin gün öleceğini bil diye seni uyarmadım mı? Sen de bana peki sözünü dinleyeceğim demedin mi? Öyleyse neden Rabbin adına içtiğin anda ve buyruğuma uymadın? Kral Şimi'ye karşı sözlerini şöyle sürdürdü. Babam Davut'a yaptığın bütün kötülükleri çok iyi biliyorsun. Bu yaptıklarından dolayı Rab seni cezalandıracak. Ama Kral Süleyman kutsanacak ve Davut'un tahtı Rabbin önünde sonsuza dek kurulu kalacaktır. Kral, Yehoyada oğlu Banaya'ya buyruk verdi. O da gidip Şimi'yi öldürdü. Böylece Süleyman'ın krallığı iyice pekişti.